İki farklı ruh, tek bir beden ve bir aşk hikayesi. Hensel kardeşler, doğdukları günden beri tüm dünyayı kendilerine hayran bıraktı. Çünkü onlar siyam ikizleri. İki ayrı birey, ancak tek bir vücut. Ve şimdi, ikizlerden biri hayalini kurduğu düğünü gerçekleştirdi. Ama burada çok çarpıcı bir detay var. Sadece Abigail evlendi. Brittany ise hala bekar. Bildiğiniz gibi Hensel kardeşler tek bir vücut paylaşıyor. Yani belden aşağıdaki organları ortak. Üstelik her biri sadece vücudun kendi tarafını kontrol edebiliyor. Ancak bu onların bireysel hayatlarını yaşamalarına engel olmadı. Düğün töreni küçük ama anlam dolu bir kutlamaydı. Ve ilginç olan şu, damadın öptüğü kişi sadece Abigail'di. Brittany ise bu romantik ana kardeşi adına mutlu bir şekilde eşlik etti. Şu an için Brittany hala bekar ve kendi aşkını aramaya devam ediyor. Abby ve Brittany'nin eşsiz anatomisiyle bağlı daha geniş videoyu aşağıdaki linkten veya kanalımızda bulabilirsiniz.